Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü kanalımızda e, tactical eldiven inceleyeceğiz. İnceleyeceğimiz eldiven çok kaliteli bir eldiven. Yani hemen öyle buldum. Şöyle göstereyim. Tactical eldiven her yerde bulabilirsiniz. Ben bunu altmış beş T L'ye almıştım. İsteyen olursa yorum atsın, ben linkini veririm. Nasıl bir ürün olduğunu, kaliteli bir ürün. Şu şekilde bakın. Mesela el pedleri var. Zaten eldiveni taktığınız zaman tam oturuyor. Mesela e, bu şekilde takayım sağ elime. Tak etti, oturdu. Şu şekilde. Bu benim elime biraz büyük geldi. Ben bir büyük modelini almışım. Ama sıkıntı yok. Şu şekilde sıkıyorsunuz. Bakın şurası e, kırılır mı falan e, öyle bir sert plastik değil. Kaliteli bir plastik. Bakın büküyorsunuz. Herhangi bir şey olmuyor. Sağlam tutturulmuş. Yani şuradan hava alıyor. Buradan üflediğiniz zaman direkt parmağınıza hava gidiyor. Hava alır bir eldiven. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Kısmen de olsa çalıştırabiliyor. Yani şey, çalıştırıyor şu uç kısmı. Telefonda e, tabii günlük kullanım için uygun değil. Şöyle gördüğünüz gibi kaliteli bir eldiven. Avuç içi yapısı. Şu şekilde. Ürün güzel. Gerçekten kaliteli bir ürün. Bunun hakkında bir video bulamadım ben öneri için. Nasıl eldiven boyumu falan nasıl belirlerim. Denemeden almayın. Şimdi baktığımız zaman benim elim X S oluyordu. X large pardon. Ama X large çok büyük eller içinde. Ben de X large yerine large aldım. Large da benim elime büyük geldi. M alacakmışım. Ama maalesef şimdi tabii elim büyüyeceğini düşündüğüm için tam olarak değiştirmedim, iade etmedim. Ürün böyle bu şekilde. Dikişi falan, kumaşı kaliteli. Anlıyorsunuz zaten. Cırt cırt da şu şekilde sabitliyorsunuz. Cırt cırt bir çıkartayım ben şuradan. Şimdi yetmiş altmış beş T L eldiveni verilir mi? Tartışılır. Ama Türkiye şartları yani. Şu askılıklar var. İki eldivende de. Şöyle cırt cırtı var. Cırt cırt da şuradan. Uçları şu şekilde takıyorsunuz. Çekip elinize göre ayarlayıp cırt cırtı yapıştırıyorsunuz. Eldiven nasıl daha incelenir? E, tam onu ben de bilmiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. İzlediğiniz için teşekkürler.